Değerli kardeşlerim, yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana İsrail'in Gazze'de işlediği soykırım nedeniyle İslam İşbirliği Teşkilatı, Arap Ligi olağanüstü zirveleri düzenledik. Bu zirvelerde İsrail'in artan saldırganlığının artık bölgemiz için kesin kes durdurulması gereken bir tehdit oluşturduğunu dünyaya ilan ettik. Terörden beslenen bu çarpık zihniyetin uluslararası istikrar ve güvenlik için risk teşkil ettiğini defalarca ortaya koyduk. İsrail, Filistin'den sonra Lübnan'a, Yemen'e, İran'a ve Suriye'ye saldırdı. Tunus açıklarındaki sivil gemileri hedef aldı. Seçilmiş siyasetçilere ve devlet adamlarına suikastler düzenledi. Şimdi de arabulucu Katar'a saldırdı. Son saldırı İsrail'in haydutluğunu artık farklı bir boyuta taşımıştır. Bugünkü zirvemizi Doha'da gerçekleştirmemizi bu bakımdan çok önemli ve anlamlı buluyorum. Dünya kamuoyunun bu toplantımızı İslam aleminin Katar'a koşulsuz desteğinin bir tezahürü olarak görmesi gerektiğinin altını çiziyorum. Bugün alacağımız kararların işte bu kalbi hissiyatımızı dünya kamuoyuna bir kez de yazılı olarak ilan etmesini temenni ediyorum. Katar'ın bu krizi değerli kardeşim Emir Şeyh Temim'in dirayetli ve bilge liderliğinde vakarla yönettiğini memnuniyetle müşahede ediyorum. Türkiye olarak dost ve kardeş müttefik ülkemiz Katar'ın her daim yanında olduğumuzu tekraren vurguluyorum. Aziz kardeşlerim, Netanyahu hükümetinin esas amacının bir yandan Filistin'deki katliam ve soykırımı sürdürürken diğer yandan hiçbir ayrım yapmadan tüm bölgeyi istikrarsızlığa sürüklemek olduğu artık şüphe götürmez bir gerçektir. Karşımızda kaostan ve kandan beslenen bir terör zihniyeti ve onun vücut bulduğu bir devlet var.
Birleşmiş Milletler şartını açıkça ihlal eden uluslararası hukuka ve kural temelli uluslararası sisteme meydan okuyan bu zihniyet, işlediği suçların cezasız kalmasıyla halen ayakta kalabilmektedir. Son dönemde haddini bilmez bazı İsrailli siyasetçi müsveddelerinin Büyük İsrail hezeyanını sık sık tekrarladığını görüyoruz. İsrail'in komşu ülkelerdeki işgallerini genişletme çabaları bu hedefin somut birer tezahürüdür. İslam alemi İsrail'in bu yayılmacı emellerini boşa çıkaracak dirayete ve imkana Allah'ın izniyle sahiptir. Netanyahu katliam şebekesinin muvazeneyi kaybetmesi artık destekçileri için de maliyet oluşturmaya başladı. Katar'a yönelik pervasız saldırılar karşısında İsrail'e kayıtsız şartsız destek verenler de tepki göstermek mecburiyetinde kaldı. Bazı ülkelerin Filistin devletini tanıma niyetlerini açıklamaları da elbette olumlu bir adımdır. Gönül isterdi ki bu daha erken bir aşamada yapılsın. Ancak bu adımlar İsrail'e yönelik somut ve güçlü yaptırımlarla desteklenmediği takdirde netice vermekte zorlanacaktır. Diplomatik gayretlerimizi İsrail'e yaptırım uygulamalarının artması için yoğunlaştırmalı, İsrailli yetkililerin adalet önünde hesap vermeleri için uluslararası hukuk mekanizmaları kullanılmalıdır. Değerli kardeşlerim, İsrail'in güçlü bir tepki ve yaptırımla muhatap olmadan kısa vadede durmayacağını, işgal ve istikrarsızlık politikalarına hız vereceğini biliyoruz. Bunu engelleyecek imkanlarımızın olduğunun farkındayız. Artık bazı alanlarda kendi kendine yeter seviyeye ulaşmamız şarttır. Bunların başında caydırıcı bir savunma sanayi ve kalkınma geliyor. Yeteneklerimizi ve tecrübelerimizi siz kardeşlerimizle paylaşmaya hazır olduğumuzu bilmenizi isterim. Gelecek on yılları kazanmak için şimdiden bu alanlarda işbirliğimizi yoğunlaştırmamız gerektiğini düşünüyorum.
İsrail'in ekonomik olarak da sıkıştırılması gerektiğine inanıyorum. Daha önceki tecrübeler bu tür adımların netice verdiğini gösteriyor. Biz Türkiye olarak bir buçuk senedir İsrail'le tüm ticari işlemleri durdurduk. Böylece yıllık olarak dokuz buçuk milyar dolarlık bir rakamdan sarfı nazar ettik. Uluslararası Adalet Divanı'nda açılan soykırım davasına desteğin de çok önemli olduğu kanaatindeyim. Keza bölgenin güvenliğini el birliğiyle kendimizin sağlayacağı somut adımları ve mekanizmaları hayata geçirebilmeliyiz. Bu noktada İslam İşbirliği Teşkilatı bünyesinde yapılabilecekler olduğuna inanıyorum. Bizler bin dokuz yüz altmış yedi sınırları temelinde coğrafi bütünlüğü haiz, başkenti Doğu Kudüs olan Filistin devleti vücut bulana kadar mücadeleye azimle devam edeceğiz. Bu kutlu davada ne tehciri, ne soykırımı, ne de bölünmüşlüğü kabul edebiliriz. Zirvenin ve alacağımız kararların İsrail tehdidini durdurmak için ilave adımlar atılmasına vesile olmasını ve toplantımızın sonuçlarının harfiyen takip edilmesini temenni ediyorum. Toplantının düzenlenmesine katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum.
İslam dünyasına geçirebilecek ilk adım olarak gördüğüm bir sürecin önünü açtı. Burada e, gördüğün gibi salon geniş dolu. E, verilecek mesajlar çok önemli ama ben burada e, bir de bir özellikle bir askeri güç oluşturmasının e, ilk adımların atılacağı kanaatindeyim. Zaten az önce de ifade ettim. Öyle basit kınamalarla, işte e, ucu açık cümlelerle süreci geçiştiremezsiniz. İşler öylesine süratle ilerliyor. Bir an önce e, karşının sizin o iradenizi ve kararlılığınızı gör, görmesi lazım. Onu gösterecek adımlar atmanız lazım. Aslında şu toplantının yapılıyor olması bile Merve, e, emin olun Tel Aviv'de ilgili birçok başkentte çok ses getirmiştir. Acaba ne çıkacak? Çünkü e, enerji bu toplantı masasında oturanların elinde. İsterse askeri güç bu toplantıda oturanların elinde. Bir araya gelirler, çok da rahat organize olurlar. Öyle atla deve değil. Yani bir ortak ordu veya bir yapı kurmak. E, çünkü bunlar istendiği takdirde çok rahatlıkla aşılabilecek hususlar. Hatta bu toplantıdan sonra yapılacak çok kuvvetli bir e, İsrail'e ikaz ve tehdit e, çok ses getirecektir. Burada ben ilk etapta askeri teknoloji anlamında elbette işbirliğine gidilir. E, çünkü Türkiye e, hani bütün ülkelerin bana göre sevinmesi gereken dost ve kardeş ülkelerin inanılmaz adımlar atıyor ve inanılmaz da denklem bozuyor. Bugün hava Karadeniz el atmadığımız, teknolojide e, Avrupa'nın önüne geçmediğimiz hiçbir sektör alan kalmadı. Yani bugün İHA ise en iyisini yapıyoruz, SİHA ise en iyisini yapıyoruz. Uçaksa geliyor Allah korusun, az bir şey kaldı. Hava savunma sistemlerinde keza aynı. Ee, bakın Katar'da hava savunma sistemi var mı? Var. Hem de alçak, orta ve uzun irtifa e, hava savunma sistemleri Amerika'dan e, tedarik, THAAD'lar, Patriotlar var. Peki ne oldu da e, bir anda Katar bu saldırıyı yedi ve bu sistem devreye girmedi? Niye? Çünkü anahtar, şifre, yazılım Amerika'nın elinde. İstediği an kullandırır, istediği an e, şalteri indirip seni bir anda ortada çıplak bırakabilir. Bunu şimdi net gördü bütün ülkeler. Ha, o durumda ne yapmalı? Bu durumda daha böyle ipiyle kuyuya inilecek, güvenilir, sadık müttefikler aramalı, bulmalı. E onu zaten aramaya bulmaya gerek yok. Türkiye bu konuda hem geçmiş tarihi döneminde ispat ettiği gibi hem de şu an sahada işte o süreçteki baş aktör olma özelliğiyle birlikte e, bunu zaten ispat etti. Burada en yakın, en dost müttefik ülke biziz. Biz olduğunuz takdirde kazanırsınız dedi. iki bin on yedide e, hocam ifade ettiği gibi Katar'a yönelik bir hamle gerçekleşti. Yani bugün Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Mısır, Amerika ve İsrail'i yanına alıp e, Katar'da bulunan Türk üssü buradan gitsin diyecek kadar da küstahlaştılar ama o köprünün altından çok sular aktı. Artık Amerika'nın o küre dansı dediğimiz, e, kürenin etrafında yapılan danstan sonra Amerika'da da bir takım siyasi denklemdeki değişiklikler, bir de bölgede Türkiye'nin artan gücü ve rolü o küreyi çatlattı, küre dağıldı. Ondan sonra herkes arayışa girdi ve Katar'a aya, Katar'a aya
Bu arada e, Irak Irak kanadının konuşması bitti. E, Ürdün Kralı konuşuyor şimdi. E, sanıyorum sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşacak. Dolayısıyla hani somut adım beklenen ülkelerin başında ve özellikle son dönemde biliyorsunuz bu Ürdün'e Gazze'lerin sıkıştırılması gibi bazı konularda da Ürdün Kralı bu süreçte her zaman çok eleştirildi. Dolayısıyla Ürdün Kralı bu noktada ne söyleyecek, bu da önemli.
elbette dediğin doğru. Ee, gördün ki bana göre e, bu süreçte maalesef olumsuz anlamda en çok etkisi olan ülkenin başında geliyor. Ee, yani Kral Abdullah çok eleştiririm, yerden yere de vururum.
Konuda maalesef hani bırakın İslam dünyası veya mazlum yapıların yanında yer almayı, tam tersi Batı'yla aynı eksende içinde yer alacak bir takım siyaseti güttü. İnşallah bu toplantı onu da kendine getirir ve toplantı sürecinde alınacak kararları destekleyen bir tavır içerisine girer. Aksi takdirde izole edilir, yalnız kalır ve e, hani artık bıçağın kemiğe dayandığı noktada bütün devletlerin Ürdün'e karşı bir tavrı e, gerçekleşebilir. Bu ihtimal var, bunu hatırlatalım. Ve e, yani şu kaldığım yerden devam edelim.
Buyurun.
E, bu bahsettiğim süreçte Katar e, iki bin on yedide işte gerçekten eğer Türkiye'nin e, müdahil olduğu bir süreç olmayaydı, şu an Katar belki yerinde yerler esiyordu. O derece e, ablukaya alındı ve hani Türk askeri oradan çekilsin diyecek kadar da küstahlaştılar. Ama küre çatladıktan sonra ve oradaki bütün devletler, yani Birleşik Emirlikleri, Bahreyn yeni arayışlara girdiler ve çok iyi hatırlıyorum, Birleşik Arap Emirlikleri kendi talebiyle e, Ankara'ya ziyarette bulunacağını ifade etti ve geldiler. Biz her türlü dost elini tutmaya hazırız. Ve o dönem yaklaşık on milyar ya da on beş milyar dolar aklında kalan rakam bir ticari anlaşma işbirliği imzalandı. Yani düne kadar Türk askeri gitsin diyenler bir anda Ankara'nın kapısını aşındırmaya başladılar. Ki bunların yanında Bahreyn de dahil, diğer ülkeler de dahil. Yani e, burada özetlemek istediğim husus şu. Oradaki devletler de kendi içinde bir muhasebe yaparak burada doğru olanın böyle Amerika gibi asla güvenilmez bir yapıyla iş tutmak yerine Türkiye gibi bölgeyi iyi bilen, tarihi doku ve bağları olan e, bir coğrafyayla yol yürümek çok daha akılcı. Böyle bir noktaya geldiler. Şimdi buradan çıkacak kuvvetli mesajlar bir anda havayı değiştirir, onu söyleyeyim. Ve bu ülkelerin hepsinde çok ciddi e, gelirler var. Yani bugün dünyanın en e, işte zengin ülkelerinden biri olarak anılıyor Katar, ki dördüncü sırada. Diğer ülkeler de keza aynı şekilde. Yani bu ülkelerin toplu bir tavrı, evet e, neyse yatırım yapalım, neyse teknoloji birlikte üretelim ve bu hani askeri gücü, bölgeyi koruyacak askeri gücü de oluşturalım şeklindeki bir yaklaşımı bütün denklemi ezberi bozar.
Hı hı.
Ve bunun çok sesi olur, yani dünyada yankıla, yankısı olur.
Peki. Peki.
Ben öyle bir açıklamayı bugün bekliyorum Merve.
Peki, teşekkür ederim.
Yani böyle kınama vesaire asla çıkmayacak. Ben kuvvetli bir açıklamayı buradan Sayın Erdoğan adına bekliyorum.
Peki.